Hepinize merhaba kardeşlerim. Kanalıma ve kanalımın yeni bir bölümüne, Vegas Gangster maceralarımızın üçüncü bölümüne Karen'la beraber Anlaşma Yok göreviyle hepiniz hoş geldiniz.
You made it. Nice. I need some backup and my usual go-to is out of town.
Tipimi biraz değiştirdim.
Yeah, it's good to see you too.
Şöyle karizmatik bir şeyler aldım.
Come on, we're going to Dunnerley.
Birazcık silahları upgrade'ledim ve
What's in Dunnerley?
A good old-fashioned arms deal.
maceraya kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Just need to grab a little something-something to help protect what little Vera has left.
Bir önceki bölümün aynı gününde çekiyorum. Tabii size birkaç gün arayla giriyor. Yapacak bir şey yok. Çünkü YouTube. Tabii video çizelgemiz var. Ee, hoş geldiniz tekrardan. Vegas seviyorsanız
So, what's your deal?
My deal?
beğenip abone olursanız çok mutlu olurum. beş chapter otuz dokuz bölümden oluşuyormuş
Yeah, like, what's your story?
Once upon a time, there was a girl who didn't really feel like playing the getting to know you game.
oyun. dokuz, on ya da on bir bölüm finali. Ben de şimdiden söylemiş olayım.
That's my story.
Yani önümüzdeki altı, yedi ya da sekiz bölüm var.
Huh, playing hard to get, okay. I see how it's gonna be.
Sonrasında direkt finalini yapacağız. Bu güzel serinin ara sahneler otuz F P S'miş.
Yeah, just drive, Southie.
O benlik bir şey değilmiş.
I lied to you last night.
Onu da söylemiş olayım.
About my brothers.
iki bin on üçte çıkmış olması lazım.
We didn't shoot at rats. We ran with like a...
on yıldan uzun bir süre önce çıktığı için oyun böyle şeyler olabilir.
like a crew, I guess. But I got out. Stuck to fighting instead.
Good to know.
Tekrardan hoş geldiniz.
Luis, what goodies have you got for me today?
Sorry, Karen. My hands are tied here.
Ah, seriously?
Take him out!
Jason, grab cover!
Hadi bakalım. Sınırsız vermeseymiş silah iyi olurmuş bu arada. Yani kendi silahımı kullanmayı tercih ederdim şahsen. Bu arada Vegas'ın bence en kötü taraflarından biri o. Biri bu eski nişangah sisteminde bazen gördüğünüz gibi arabaya kilitleniyor. Neyse o çok büyük dert değil de asıl problem çoğu görevde oyun size spesifik bir silah veriyor. Ya oynam oynamanızı istemiyor ya kendi silahınızı. O bence berbat bir şey. Yani silah yapıyorsun, işte minigun alıyorsun, bir şey alıyorsun, böyle çok harika bir şey alıyorsun. Oyunun en iyi S O iki yani makinalısı şey. Ben arkadan yemedim az önce ya. Ha sağda bug'a girmiş. Ee, en iyi S O iki A K abi. Her görevde kullanamayacağız mesela. Çünkü oyun izin vermiyor yani. Diyor ki ben sana bu görevde bunu kullanmanı istiyorum. O birazcık kötü bence. Ama yapacak bir şey yok efendim. Dediğim gibi otuz dokuz görev var. Bitecek. Oyun bitecek yani, kaçarı yok. İşin güzel tarafı on dokuz bölüm sürmeyecek.
Yeah, that's what happens, bitches!
What the hell was that?
Frank must have gotten to Luis and applied some pressure. Fucker's getting aggro on us all of a sudden.
'Cause of me?
Probably. At least Luis left the guns. Gonna take these to a safe house. Then I need to meet with Vera, figure out a plan. Hope I'm not gonna regret pulling you out of that car, Jason.
Ve evet, kolaydı. Günün ilk görevini bitiriyoruz hiç vakit kaybetmeden ikinci görevle devam. Hadi bakalım, günün ikinci görevi oy sandıklarını patlatma göreviyle Vera ile maceraya devam ediyoruz.
Drive around while we talk.
Okay, so we all got a Frank problem. Maybe we should skip the talking and get to the part where we take action.
Action? No, no. I'm gonna arrange a sit-down. We'll hash out some things, I'm gonna vouch for you, and then things will go back to normal.
And what's normal? You stay out of his way until he gets tired of playing by the rules? Again?
O kadar iyi giderken de o hata yapmamak lazımdı.
Until he takes control of this entire city and leaves you with nothing?
Bu arada şu an yanımda ekstra ışık açık.
Is that the Vegas you want?
Hava kararıyor. Şu an akşam saatlerinde çekiyorum videoyu.
Frank tried to ruin the one good thing I had going for me.
Odanın ışığı açtığım zaman çok problem oluyor abi.
Thought he could walk right in and just take.
Hani öyle bir parlıyor ki odanın ışığı.
I've known guys like Frank my whole life. Back in Boston, there was a jerk-off just like him who thought loyalty was a one-way street.
Ee, direkt şey, direkt kamerayı harbiden nura erdiriyor.
Sure, he'll play nice while it's in his interest, but the next thing you know, fucks dirt, and you're buying a one-way ticket to Las Vegas just to keep Vegas.
Ama ışık da yetmemeye başladı. O da ilginç yani. Arkada gölgem çıktığı zaman genellikle yetersiz kalıyor ışık.
I'm done taking shit from the Franks of the world.
Ama kameranın selameti için yapmak lazım.
It's time for Frank Valiano to start playing by our rules.
Onu da şöyle bir dipnot olarak araya geçeyim.
Easier said than done, kid.
Bu nasıl ortam demeyin yani.
Frank's got friends, like Winston Goodman.
And that's where we start.
Bunlar bu kadar parlamıyordu ya. Bunlar niye bu kadar parlıyor? Bu arada dünyanın en basit görevlerinden biri efendim.
That's right, burn, baby!
Ee, bunlara zarar vereceğiz. Bayağı billboardlara. Yanında da adamlar oluyor ama bana sen sınırsız molotof verirsen kanka böyle ata ata koşa koşa atarım yani. Hiç hiç şey yapmam yani. Ay dur adamları öldürelim, taktik yapalım falan. Zaten bu oyunda e, onu da söyleyeyim yani taktiğin bir manası yok yani. Taktiklik bir oyun değil öyle. Aman iki ayda faillanırız falan. Oyunun saçmalığı olmadığı sürece faillanma ihtimalimiz sıfır arkadaşlar bu oyunda. Yani Vegas'ın olayı o. Mobil oyunlarda daha komplike mobil oyunlar var ama e dediğim gibi on sene öncesinde oyun olduğu için çok komplike bir oyun değil. O yüzden yani ölme dediğimiz şey kavram çok düşük ihtimalle. Zaten canı çelik geliyor, otomatik basıyor oyun. Öyle bir ayar var. O yüzden sıfır sıkıntı yani. Ve bitti, evet. Çok basit. Adam istediği kadar vursun yani. Adam akıllı hasar veremiyor ki bu verdiği hasarı da düşüreceğiz. Level aldıkça, yetenek puanı aldıkça daha da canımızı yükselttiğimizde hiç hasar yemez hale geleceğiz. O zamana kadar grindlamaya devam ediyor olacağız. Ben dediğim gibi hani yayın dışında kent noktaları var. Onları alıp işte oradan para kazanıp gelişmeye devam ediyor olacağım. Bu arada umarım bu kulüp
Where is everyone?
Out celebrating.
sahnelerinde falan telif yemeyiz.
Karen called and said it was a rousing success.
Feels good, doesn't it?
I hope we didn't just start a war.
I hope we did.
Evet, çok basit bir şekilde günün ikinci görevini de başarılı bir şekilde tamamladık. Yavaştan son göreve doğru geçelim abi.
Hello?
Jason, hey, I'm a friend of Karen's.
Bazı videolar bu arada dört görev yapacağım.
Well, I don't know, friend.
Hadi bakalım günün son görevi efendim. Ödünç araba.
What up, E?
War rages on. I have been instructed by the Empress to task You with the task of stealing the Tyrant King's chariot.
Uh, you talking about an actual chariot or like a car? You never know in Vegas.
I am, in fact, referring to a luxury automobile for Frank, being delivered today in the industrial district, which you're going to go steal and deliver to an acquaintance of ours as a way of saying, Dear Mister Belliano, the days of you having nice things will soon be over. Sincerely, fuck you. Any questions?
Nope, just tell me where to go.
Hadi bakalım, Frank'e zarar vermek için gideceğiz. Lüks aracını çalacağız efendim. Buraları YouTube editlerim biliyorsunuz. Şipşak edit. Aynen kanka. Böyle de indirmezsin bu arada adamı motordan. Neyse orada görüşürüz abi. Oo, lüks araç Gallardo. Gallardo'ysa tam lüks araç. Hani zaten en iyi iki aracından biriydi. En azından alengirli araçlar gelmeden önce diyeyim ben size. E burada da çok çatışmamıza gerek yok ki. Neyse vurdum ama. E, iyi aldım ben kaçtım ya. Çok büyük bir çatışmaya bence gerek yok. Zaten adam kalmadı zaten de. Hadi bakalım.
Ah, shit.
Kaçıralım bu aracı buradan.
Shake 'em! Don't let 'em take you alive!
Bu arada yapay zeka acayip kötü. Yani YouTube için oraları kesiyorum çoğunlukla. Bir yerden bir yere gittiğimiz oraları ama yapay zeka gerçekten çok kötü. Hani bilmiyorum. Eskiden böyle miydi de hatırlamıyorum bu arada. Ya, ya da ilk çıktığında böyle çok, e, göz önümüzün, gözümüzün önündeki şey çok bize batmıyor da olabilir. Bu arada ben bu ileriden gideceğim mecbur. Her yerden de polis çıkıyor. Nefret ettiğim şeydir. Vegas'ta polisten kaçmak da zor. Birazcık şeye benzetiyorum. E, G T A üçe vesaire benzetiyorum. Çok darlayıcı ve gereksiz bir yapay zeka zorluğu var polislerde. Evet geldik efendim.
Nicely done, young squire. Bravo. Bravo!
This'll make a nice addition to my collection.
Well, hopefully it'll send a message that we don't intend to... Hey, where are you going?
Taking my new pet for a joyride. Toodaloo, boys. Keep fighting the good fight.
So, I guess we just walk?
Yep, it's fucking hard being a stone cold pimp. Am I right?
Uh,
B T Dubs, muscle. If you ever need some extra cash, you can snag a car and bring it to this or any one of Carl's fine choppity shoppity establishments.
Mesela oyunda seçim hakkım olsaydı Vera'yı öldürürdüm bu arada.
nice.
Hadi bakalım. Bir görev daha yapmaya karar verdim. Bölüyor muyum? Bakalım ne göreviymiş.
How you holding up, kid?
Considering we're pretty much at war with the most powerful man in Nevada, pretty good.
Bir görev daha yapmaya karar verdim. Bazen dediğim gibi bir anda karar değiştirip şu an olduğu gibi dört görev falan da yaptığım bölümler olabilir.
Hey, don't forget, you started this war.
Hatta dörtten fazla görev
You and Karen.
What's next?
yapar mıyız bilmiyorum ama
What's next is that you gotta take out Nick Valenti, one of Frank's lieutenants.
uzun bölümler sizlerle birlikte olacak. Bakalım bu görev nasılmış?
Good kid, too, Too bad.
Normalde bayağı
Why him?
Because he and some other guys are coming to kill you.
bitirmeye şey yapıyordum. Hazırlanıyordum. Hatta bilmiyorum yani tam bitirecektim.
How do you know this?
Acquaintance of mine is Valenti's barber.
Sonra vazgeçtim.
Kid was yapping his trap about it while getting his pompadour primmed.
All right, fine. They want me? They'll get me.
Evet, direkt silahımı çekip rushlıyorum abi. Bu silahı da upgrade attım. Bu bizim oyunun başında verdiği S M G bu arada. Direkt ona upgrade dedim. Ve galiba da bunu upgradeleyip böyle bitireceğim. Yani bunu her ara, değişmediyse şayet bütün silahlar üç seviye oluyor maksimum. Silah, araba, her şey üç seviye oluyor yani. E bir seviye daha basıp bunu üçleyeceğim sanırım. Çünkü acayip bir şeye döndü. Yani acayip bir şeye döndü. Leblebi atıyor olabilir ama bayağı kuvvetli.
Vera, Mick won't be going to your barber friend anymore.
Good work, kid. There's a bunch of other high-value targets walking around out there in Vegas. Upper echelon scumbags just waiting to be taken out.
Tamam abi işte bu da e, haritada kalan tor hedefler var.
Probably got a lot of money or weapons or who knows on 'em.
Bunları öldürüyorsunuz.
Be the one to take 'em out, and what's theirs is yours.
Bunları öldürdükten sonra birazcık polisten kaçıyorsunuz. Loot'unu alıyorsunuz.
Keep that in mind.
Pol- polisten kaçıyorsunuz vesaire.
You do that.
İşte size sandık verebiliyor, ekstra para vesaire verebiliyor.
And, uh, kid,
İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Ben biraz daha
glad you're not dead.
Thanks.
karanlık çökmeden e, bölümü bitiriyorum.
You too.
Bayağı korku, buradan korku videosuna <laughs> dönecek gibi oldu. Teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki bölüm dördüncü bölümde Vegas'ta görüşmek dileğiyle. Beğenmeyi de unutmayın. Hoşça kalın.